Merhaba. Bugün yeni serimiz olan ve ikinci bölüm olan be- Benim Köpeğim serisine merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Başlayalım. Aslında bu seride hep dışarıda kendi köpeğimi çekmeye çalışacağım ve aynı gün üç tane video yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu arada hava size çok aydınlık geliyor olabilir ama biraz karardı hava gerçekten. Yağmur yağarsa bilmiyorum ne olacak. Şu anda çekecek halim yok yani. Köpeği yapacak halim yok. Evet. Oh. Oturalım şuraya. Evet, Daisy'nin tasması bu. Renkli bir tasma. Evet, yani şu köpeğe, şu minik köpeğe göre şu tasma bence biraz kalın gelebilir. Çünkü hep kediler yüzünden koparmıştı. Bizim bloğun önünde de tasmalı kedi olarak adlandırdığımız bir kedi var. O bu köpeğe çok takıntılı gerçekten, her gördüğünde tıslıyor. Yani hırlıyor gibi bir şey. Hep üstüne atılmaya çalışıyor. Ve ben bu olaydan iki kere tırmalandım. Yani gerçekten. Bu serimiz aslında on dakika ya on dakika ya da on dakikadan az süre olacak. Yani on dakikayı geçmeyecek bir şekilde olacak bu seri. Evet Daisy. Yakında bu seriyi çekemeyeceğim çünkü akşam oldu, görüyorsunuz ki iyice gözükmemeye başladı Daisy, ama görüyorsunuz. O kadar da karanlık değil aslında ama bulutlar olmasa daha iyi olacaktı. Hep böyle duracak mısın kızım? Hı? Daisy, böyle duracak mısın? Ya biraz hareket et, hareket. Hareket et, hareket, hareket, hareket et. Tamam, hareket ediyor. Heh, yürüyor. Tuvaletini falan da yapmadı. Allah'ım. Niye böylesin ya? Kızım beni fark, yani Daisy e, beni fark etmeden ben onun arkasından video çekiyorum. Şu anda kokluyor, görüyorsunuz ki tuvaletini yapmak için. Tabii tuvaletini yaptığı anda ben size göstereceğim tabii ki de.
Kızım, Daisy. Ne yapıyorsun? Ne yiyorsun? Ha, yine, yine ne yemek derdindesin? Ha? Ha? Ha, zaten karanlık bir vücudum var. Çekil oradan. Ne var orada? Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey de kokmuyor. Neyse. Hadi. Bırak şurayı. Kesin bir şey yemek. Hiçbir şey kokmuyor. Neyse. Kesin yine bir şey yemek derdindesin ama sen ilerle ilerle. İşine bak. <sighs> Hay Allah'ım ya. Hay Allah'ım. Hava da bozmaya başladı yine. İnşallah yağmaz. Saat bu arada on sekiz kırk beş video çektikten sonra belki siz ya bugün ya da yarın seyredeceksiniz. Ve bir de eve dönelim etrafında. Kızım, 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 kızım. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani biliyorsunuz ki Ekim'in başlarında yağmur yağmıştı. Hoş geldin Ekim partisi gibi. Her gün yağmur. Aynen öyle olmuştu. Gerçekten. E, rüzgar da başladı şu anda. Yani ay buradaymışız. Evet, yap artık yağdı yağdı yağdı. Tamam.
Bak kızım, karanlığa değil, karanlığa değil, görünmüyorsun. Aferin. Aferin, akıllı köpek. Akıllı, gerçekten akıllı. Hadi hadi hadi. Hadi yürü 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 yürü. Kokluyorsun kokluyorsun, her yeri kokladın ya. Of of. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.